Merhaba arkadaşlar, ben Örümcek Çocuk. Tehlikeli Yarış'ın yeni bölümünde süper kahramanlar çok süper McLaren marka arabalarla yarışacaklar. Bugünkü yarışta da Venom'la Abuzi şoförlere eşlik edecek. Bugünkü görevleri de şoförleri güldürmek. Güldürüp dikkatlerini dağıtmak. Bakalım ne kadar başlayabilecekler. Haydi izleyelim.
Venom var ya, bu yarışta birinci olursam 12 puanım olacak ve direkt 3. sıraya gideceğim. Şimdi 9 puanım var. Bir 3 puan alırsam birinci olup 12 puanım olacak ve 3. sırada olacağım.
Anladım. Nasıl birinci olacağını biliyorum.
Sahi mi? Nasıl birinci olacağım? Yani bu yarışta değil mi?
Tabii tabii bu yarışta birinci olmanı sağlayabilirim. Sadece sorduğum soruya doğru cevap vermen lazım.
Tamam, sorumu soracaksın. İlginç. Hadi sor o zaman.
En hızlı sayı hangisidir?
En hızlı sayı mı? Bu nasıl bir soru anlamadım. Hangisidir?
10.
10 mu? Neden?
Onun arabası var.
Onun mu arabası var?
<laughs>
Ay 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 ay. Hah, nasıl ya? Kimin arabası var?
Onun işte 10.
Hangi on? Ay ay çok kötü oldu ama ay.
Ne oldu, dikkatini mi dağıttım? <laughs>
Evet biraz ay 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 ay. Ay tamam tamam, bir şey yok bir şey yok, tamam.
Yarış pistinden dışarı çıktık. Nasıl bir şey yok ya?
Tamam, oraya tekrar girebiliriz.
Yaklaşma. Pervanelere yaklaşma.
Dur dur, onlar bizim yarış pistine geri dönmemizi sağlayacak.
Ne diyorsun sen ya? Arabayı patlatma bak. Patlatma. Çok sıcak oluyor ya.
İşte böyle.
Ne yaptın sen ya? Oo, patlayacağız. Patlayacağız. Sıcak olacak yine sıcak. Sıcak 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 sıcak. Aa, sıcak oldu sıcak.
Haydi be. Az kalsın giriyordum ama.
Nasıl giriyordun? Girsen bile patlayacaktı böyle. Of of. Çok sıcak ya. Çok sıcak.
Ama başarıyordum, az kalmıştı. Kenarından sıyıttırdık, dışarıya gittik. Arabada yanıyor. Ha tamam, itfaiye geliyor.
İtfaiye mi geliyor? Ne çabuk ya.
Merhaba, araba yanıyor da. Ha, ay ay, bu ne vuruyor bana?
Alo. Ne vuruyorsun be? Ne vuruyorsun bula bula ya? Ha? Dokunma benim arkadaşıma. Oh.
Venom, kaçalım mı? Al sana. Al sana. Ay ay oh. Düştüm. Ay sen de düştün. Bak kendin düştün. Ben bir şey yapmadım. Venom, bunlar bana vuruyor. Ben dokunmak istemiyorum. Dünyalı kardeşim. Sana el kaldırmak istemiyorum. Vurma bana. Ay vurma. Ay hala vuruyor. Acımıyor ya ama hiç acımıyor. Dünyada hiçbir yerim acımıyor. İlginç.
Hadi kaçalım. Kaçalım buradan. Bunları ben pataklarım da dokunmak istemiyorum. Dokunmak istemiyorum.
Tamam, kaçalım kaçalım.
Gel bakalım gel kardeş, gel otur bakalım şöyle. Heh, çevir anahtarı. Bak şimdi Süpermen. Puanlarına baktım. 6 puandasın. Durumun kritik. Yani son sıraya çok yakınsın ya.
Evet dostum, maalesef öyle oldu bu sezon.
Bak şimdi sana bir hikaye anlatacağım. Bu hikayeden ibret almalısın. Bu hikayeyi iyi anlarsan her yarışta birinci olursun. Her yarışta birinci olursun benim gibi.
Merak ettim, anlat bakalım.
Bak şimdi. Bir varmış, bir yokmuş. Bir berber varmış. Bir berber daha varmış. Bir berber, bir berbere, bire berber. Gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş. Yaptın ama ya. Daha hikayem bitmedi be.
Ben bu hikayeyi, daha doğrusu bu bir tekerleme değil mi? Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Yok ya, ne diyorsun sen, ne biçim şeyler söylüyorsun? Oha, sen önce şu arabayı bir kurtar bakalım.
Bak kurtulduk.
Hah, güzel. Hikayeme devam edebilirim. Bir berber bir berbere demiş ki, bre berber gel ikimiz bir kasap dükkanı açalım demiş. Ya da demiş market açalım demiş ya.
Abuzi ne uyduruyorsun böyle? Bunun konumuza ne alakası var?
Çok alakası var. Daha hikaye bitmedi, bir dinle. Önce dinlemeyi öğren. Tamam mı?
Tamam, devam et bakalım.
Bir berber bir berbere öyle deyince öbür berber de demiş ki, kardeş demiş, şu köşe kış köşesi, bu köşe yaz köşesi. Ortada su şişesi nerede? He? Nerede su şişesi?
Sonra?
Öbürkü de demiş ki, ya ne yapacaksın şişeyi? Dalda kartal var. Kartal kalkar, dal sarkar. Dal sarkar, karkar karkar.
Karkar karkar mı?
Kartal karkar. Kartal kalkar, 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 kalkar. Ama neyse ne işte ya. Kartal daldaymış, gitmiş uçmuş gitmiş.
Anladım Abuzi. Ben burada bırakıyorum. Bu araba çok hasar gördü. Gidemeyecek.
Evet, bıraksan iyi olur. Hikayemden umarım bir ders çıkarmışsındır.
Tabii tabii, çok dersler çıkardım hikayenden.
Hadi ben gidiyorum o zaman. Kara Panter, bak sen de karasın, ben de karayım. Yani ikimiz aşağı yukarı aynı özelliklere sahibiz. Tamam mı? O yüzden sana bir taktik vereceğim. İkimiz de siyahız çünkü. Tamam mı? Bak kırmızılara vermem bu taktiği. Örümcek adama bile vermedim. Sana vereceğim. Çünkü ikimiz de karayız. Anladın mı?
Anladım dostum. Haydi anlat bakalım. Neymiş o taktik?
Gizli. Anlatamam. Çok gizli.
E hani anlatacaktın? Hani ikimiz de siyahtık?
Ha, siyah mısın sen? Bakayım. Aa, siyahsın ya. Tamam, o zaman anlatıyorum. Bak şimdi sihirli kelimeler söyleyeceksin. Ben söylüyorum. Her söylediğimde de puan alıyorum. Sen de söyle. Sen de puan al.
Hiç inandırıcı görünmüyor ama bu arada az kalsın takla atıyordum.
Tamam, neymiş o sihirli kelimeler?
Bak çok ısrar ettin, söylüyorum madem. Ben söyleyeceğim, sen de tekrar et. Çap çup c c cala çula çumbur le. Hadi tekrar etsene.
Ha, bu çok komik dostum. Bunun nesini tekrar edeyim? Sen bunu söyleyip duruyordun ama 9 puanın var sanırım senin.
Senin kaç puanı var?
Benim bayağı puanım var.
Denemekten zarar çıkmaz. Söyle lütfen.
Hayır, söyleyemem dostum. Yarışıyorum şu an. Dikkatimi dağıtamam.
O zaman ben senin yerine söyleyeyim. Çap çup c c'li cala çula cumburleli. Kap kup k k'li kala kula kumburleli. Zıp zup z z'li zala zula zumburleli. Tap tup t t'li tala tula tumburleli. Bak buraya kadar gelmeni sağladım.
Hadi ama dostum. Zaten yarışın çoğunu bitirmiştim sen söyleyene kadar.
He, benim sayemde kazandın. Benim sihirli sözcüklerim sayemde. Hadi neyse olsun olsun. Bu da benim sana kıyam olsun. Hadi bakalım patron. Nasıl araba sürüyorsun? Bana bir gösteriver bakalım.
Bana artık patron deme Abuzi. Tırıvıdan kus de.
Yo, sen benim patronumsun. Ömer Bey patronumsun. Bak şimdi sana bir şey soracağım.
Ne soracaksın?
Kolay bir soru. En güzel çay hangi dağda içilir?
Hangi dağda?
Çay bardağında. Hey!
Güzel espriymiş.
Peki şunu bil. Örümcek adam ağ atamıyormuş. Neden?
Neden?
Çünkü ağ bağlantısı kopmuş.
Güzel.
Temel pizza ısmarlamış, pizzacı sormuş. 6 parçayı mı böleyim, 8 parçayı mı böleyim demiş. Temel 6'ya böl, 8 parçayı bitiremem demiş. <laughs> Sanki çok parçaya bölünce çoğalacak sanıyor.
Evet, güzel.
Peki şunu bil, erkek ata ne denir?
Ne denir?
Bayat, bay at, bayat.
Bu da komik.
Ali'nin selamı var.
Hangi Ali?
Şehirler arası otobüs terminali. Komik değil mi?
Evet, komik.
Ne gülmüyorsun o zaman ya? Deminden beri komik komik diyorsun. Güzel güzel diyorsun. Gülsene be adam.
Hayır, şimdi gülemem. Sonra güleceğim.
Ne demek sonra güleceğim? Ne yapıyorsun? Biriktiriyor musun gülmekleri? Ya nasıl diyeyim ya? Gülünç. Anlatamadım ya, neyse.
Bak yarışı bitireceğim. Ah, işte bitirdim işte. Bana uğurlu geldin Abuzi. Bak beraber bitirdik yarışı.
Aman! Ben seni güldürmeye çalışıyorum. Senin işin gücün yarış. Yarışmanın sırası mı şimdi ya?
Asıl şimdi esprinin sırası mı Abuzi?
Gel kardeş gel. Sana çok önemli şeyler söyleyeceğim. Biraz önce Tırıvdan kızı söyledim. Hiçbir şey anlamadı ya.
Ne söyleyeceksin abize?
Bak şimdi. Sen o çeteyi tanıyor musun, o çeteyi?
Hangi çeteyi?
Peçeteyi.
Peçete mi? <laughs>
Dur daha bitmedi.
Küçük su birikintisine ne denir?
Ne denir?
Sucuk. Gitmek kolaysa dönmek fantaymış. Dönersin sandım lahmacun çıktın.
Bunu biraz düşünmem lazım.
Garson ketçap mayonez olsun mu derse ne dersin?
Ne derim?
Hayır, ketçap ketçap olarak kalsın derim. Solucan çiçeğe demiş ki sen de bir gün solucan. Türkiye'nin en yeni şehri Nevşehir. Acı kan var mı? Yok, bizde tatlı kan var. Masada hangi örtü kullanılmaz? Bitki örtüsü. Dört tarafı suyla çevrili çaya ne denir? Ada çayı. Patlıcan balona ne demiş? Bir gün sen de patlıcan. Dünya dönermiş ayda köfte. Adamın biri gülmüş bahçeye dikmişler. Yarasa yararlı bir hayvandır. Yararlı bir hayvan olmasaydı yaramasa derlerdi. Adamın biri televizyona çıkmış bir daha indirememişler. Sinüs atmış kosinüs tutmuş. Hıhıy.
Bitti mi Abuzi?
Bitti kardeş.
Hadi gidelim o zaman.
Bugünkü yarışta Kara Panter birinci oluyor. Puanı 15'e yükseldi arkadaşlar. Kıyıdan Kuş da ikinci oldu ve puanını 9'a yükseltti. A grubunun lideri 17 puanla Joker. Yorum yazmayı, bizi beğenmeyi unutmayın. Başka macerada görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.